Uzun yıllar Adıyaman'da gençlik alanında çeşitli çalışmaların yanı sıra Avrupa Birliği gençlik projeleri hazırlayan Adıyaman Gençlik ve Kültür Evi'nin son olarak hazırladığı gençlik çalışmalarında yeni ortaklıklar proje kapsamında Adıyaman'a 10 Avrupa ülkesinden ve Türkiye'nin farklı illerinden 30 kişi katıldı.
Rainbows and unicorns, drawing them and writing.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Adıyaman Gençlik ve Kültür Evi İl Asistanı Yeşim Çelik Süzer, programımız 4 gün boyunca devam edecektir. Bu program içerisinde atölye çalışmalarımız ve kültürel çalışmalarımız olacaktır şeklinde konuştu.
Avrupa ülkesinden gençlerin katılımıyla bu projeyi gerçekleştirdik. Aslında bu proje Adıyaman Gençlik ve Kültür Derneği tarafından Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Merkezi programlarını hazırladığımız bir projeydi. Bu projemizde 10 Avrupa ülkesinden gençlerin katılmasıyla ortaklıkların geliştirmesiyle ilgili bir projemiz. Farklı ülkelerden geldiler arkadaşlarımız. Her ülkeden de ikişer kişi katıldı. Aynı zamanda Türkiye'den de farklı illerden katılım var. Batman ve Antep'ten de arkadaşlarımız burada. Burada şimdi 3-4 günlük bir programımız var. Bu program içerisinde atölye çalışmaları olacak. Daha çok ortak projelerin çıkartılması için, ortaklıkların geliştirilmesi için atölye çalışmaları yapılacak. Bununla beraber kültürel gecelerimiz olacak. Her ülke kendi kültürlerini tanıtacak bir takım aktiviteler yapacaklar. Onun haricinde bizimle beraber tabii ki Adıyaman şehir merkezini tanıtacağız. Kültürel yerlerimizi götüreceğiz, tarihi yerlerimizi gezdireceğiz. Misafirlerimizi en iyi şekilde burada ağırlayıp daha sonra programımızı sonlandıracağız. Ama bunu yaparken de misafirlerimizle aynı zamanda hem kültürümüzü tanıtmış olacağız, hem de ortaklıkların geliştirilmesi için ortaya somut olarak projeler üretilecek. İleriki dönemde de Adıyaman'daki gençlerimizi Avrupa'daki ve kendi ülkelerindeki gençlik çalışmalarında bulundurmaya çalışacağız.
Daha sonra Ukrayna'dan ve Portekiz'den gelen gençler Türkiye'yi çok beğendiklerini ve böyle bir çalışmadan memnun olduklarını dile getirdi.
Çünkü çok geç geldik. Evet ve bugün bizim ilk gün. Bu yüzden biraz erken. Bu akşam daha iyi biliyorum nasıl her şey burada çalışıyor.
Burada çok öğreneceğiz. <laughs> Öğreneceğiz ve çok eğleneceğiz ve farklı insanlar, farklı kültür tanışıyoruz.